Kürtçe veya yerel dillerde seçmeli derslerin konulacağını söylemişti. Tabii bu belki Türkiye'de birçok kesim hazırlıksız yakalandı bu açıdan. Çünkü bu dersleri verecek olan öğretmenler malumunuz e, henüz yetişmiş durumda değil. Olmadığı için de bazı sıkıntılar çıkabilir endişesiyle e, Milli Eğitim Bakanlığı ile e, Mardin Artuklu Üniversitesi ve Bingöl Üniversitesi arasında çeşitli görüşmeler yapıldı. Buradaki temel amaç hükümetin verdiği bu kararla e, orta öğretimde yerel dillerde e, yerel dillerin seçmeli ders olarak tercih edilmesinde e, öğretmen ihtiyacını nasıl karşılayabiliriz? Toplantıların amaçları bu, buydu. Daha önce de sizler de biliyorsunuz basına yansıyan şekliyle işte Mardin Artuklu Üniversitesi'nde beş yüz, Bingöl Üniversitesi'nde iki yüz kontenjan verildi şeklinde bazı beyanatlar biz okuduk basında. Esasında böyle bir kontenjan verme durumu söz konusu değil. Yani Milli Eğitim Bakanlığı işte Bingöl Üniversitesi sen bana iki yüz tane öğretmen yetiştir. Yok falanca üniversite sen bana beş yüz tane öğretmen yetiştir şeklinde bir e, talepte bulunmamıştı. Milli Eğitim Bakanlığı eğer önümüzdeki dönemde yerel dillerdeki başta Kürtçe ve Zazaca olmak üzere seçmeli ders konulduğu takdirde bunları verebilecek öğretmen nasıl sağlanabilir? Sadece bununla ilgili bazı görüşmelerde bulunduk. En son dün Mardin Artuklu Üniversitesi Rektörü ve Bingöl Üniversitesi Rektörü olarak ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın daveti olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir toplantıya katıldık. Üçlü bir toplantı. Bu toplantıda mevcut düşünce çerçevesinde Kürtçe, Zazaca ve diğer seçmeli ders olabilecek yerel dil ve lehçelerde öğretmen ihtiyacı ilk etapta nasıl karşılanacak? Malumunuz bu dillerin veya lehçelerin e, Türkiye'de herhangi bir lisans mezunları olmadığı için bu dersleri verecek öğretim elemanları, daha doğrusu öğretmenler mevcut değildir. Yapılacak şey şu, en pratik çözüm olarak ilk etapta bulunan çözüm şu: lisans mezunu olup Mardin ve Bingöl Üniversitelerindeki Yaşayan Diller Enstitüsü'nde tezsiz yüksek lisans yapacak olan, aşağıda biraz sonra bahsedeceğim kriterlere uygun kişileri, kişilere önce bu dersleri vermek üzere görevlendirilecek. Daha sonra bu nitelikteki öğretmen adaylarından da bir atamalar yapılacak. Düşünce bu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizden net istediği şu: Kürtçe, Zazaca veya diğer lehçelerden ek de, e, ders verecek olan elemanların mutlak suretle eğitim fakültesi mezunu olması gerekir. Eğitim fakültelerinin de Türk dili mezunu, Türk dili öğretmeni mezunu, Türk Edebiyatı bölümü mezunu, Edebiyat bölümü mezunu veya yine eğitim fakültesinin sosyal bilimler bölümünden mezun olanlar. Bingöl Üniversitesi ve Mardin Üniversitesi'nde Yaşayan Diller Enstitüsü'nde tezsiz yüksek lisans görürlerse bunlara bu dersleri vermek üzere görev verilir. Ama ilk etapta da hali hazırda bu vasıftaki öğretmenlere bu görev verilecektir. Hali hazırda öğretmen olarak görev yapıyor. Aşağı, az önce bahsettiğim bölümlerden mezundur. Bunlar gelip bu bizim bahsettiğimiz her iki üniversitenin Yaşayan Diller Enstitüsü'nden tezsiz yüksek lisans yapacaklar ve bunlara Kürtçe ve Zazaca dersi vermek üzere görevlendirme yapılacak. Yani açıktan atama hemen yapılmayacak. Ama bilahare ihtiyaca binaen yine bu bölümlerden mezun olup bizim Yaşayan Diller Enstitülerimizden yüksek tezsiz yüksek lisans tezini aldıktan sonra ki alan, alan kişiler de ihtiyaca binaen açıktan atamalar da yapılabilecek. O nedenle Zazaca bilen herkes, Kürtçe bilen herkes veya e, herhangi bir bölümden mezun olan bir şahsı Milli Eğitim Bakanı bu dersleri vermek üzere görevlendirmeyi kabul etmiyor. O nedenle beş yüz kişi, yedi yüz kişi meselesinden ziyade biz oturduk, yeniden bir değerlendirme yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği, istediği kriterlere uygun olan bu bölüm mezunlarına tezsiz yüksek lisans yaptıracağız.